Şekildeki doğruyla parabolün birbirlerine teğet olduğu söyleniyor. Buna göre teğetin değme noktasının apsisini bulmak için aşağıdakilerden hangisi bilinmelidir? Teğet ise x kare eksi üç x artı c ifadesi eşittir x artı n olsun. Bunları sola atalım. X kare eksi dört x artı c eksi n eşittir sıfır gibi bir şey çıkar. Şimdi teğet değme noktasını bulmak için benim bunun kökünü bulmam gerekiyor. Ama delta eşittir sıfır olmalı bunların eğer d teğet olabilmesi için. Parabolle doğru teğet ise delta eşittir sıfır olmalı. O halde b kare on altı eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz ise c eksi n eşittir sıfır olmalı. Buradan c eksi n'i dört buluruz. C eksi n'i getirip yerine yazarsak aslında x kare eksi dört x artı dört bu ortak çözüm denklemidir.
Ortak çözüm denkleminin kökü de x eşittir ikidir. Kök aslında teğetin değdiği O halde başka bir bilgiye gerek yoktur çünkü teğetin değdiği nokta bilinen x sayısıdır.
Noktadır.